Lan lazeri tutmayın, tutmayın oğlum artık. Lazer tutuyorlar ya.
Nerede?
Arkadan lazer tutuyorlar, arka bina bir yerden.
Hani?
Baba onu her zaman tutmuyorlar, bazen tutuyorlar.
Yok.
Bak şuraya geliyor lazer, ben yeşil ışığı görüyorum. Şuraya geliyor.
Ha, ciddi misin?
Lan bir kere tut lazeri, kim tutuyor? Bir kere tut, göster, göstereyim mi, ondan sonra tutmayın.
Hani, Hani oğlum hiç ben görmedim.
Vallahi tutuyorlar dışa. Ta bir yerden kilometrelik lazer var ya.
He.
Vallahi saçım maçımı yakar ha.
Ya canım.
Öyle öyle onlar. Öyle güçlü izlemedin mi? Menda Mendabur.
Hani?
Mendabur'u izliyor musun? Mendabur.
Hani lazer yok hani.
Mendabur. Orada yaptı ya o lazerle.
Hı hı.
Gördün mü?
Vallahi yaptı. Hani bir daha yap bir göreyim.
Baba şimdi şaşı kalacaksın, göreceksin ha.
Hani bir daha yap. Hani hani bir göreyim.
Baba nereye gidiyorsun? Zaten gözüküyor ya.
Hani ya nerede? Buradan bir yerden geldi. Hani?
Ben anlamadım ki bu işi. <clears throat>
Vallahi billahi acayip çocuklar ya. Allah'ım
Herhalde şeyden, Ağaoğlu'ndan geliyor ya.
Bak aha. Vallahi Gördüm.
Aha, gördün mü?
Tespit ettim. <laughs> Bak kaçıncı kat biliyor musun?
<laughs> Tamam tamam, adamı ifşa etme.
Hemen okuyalım. Metehan Q S C üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Metehan'cığım. Ee, Veron Naos altı aydır. Of sen ne diyorsun, ne güzel olmuş abim. altıncı ayımız kutlu olsun, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim, altıncı ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi. Güzel oldu. Annemin de, annem ve ablamın yardımlarıyla güzel oldu. Anacığım geldi bugün. Vıtıcın anne emotumuz geldi bu arada. Ve Vıtıcın mute emotu geldi. Nasıl lazer tutuyorlar ya? Sen ciddi olamazsın ya. Hayır hayır. Hani ya? Hani? Abi büyük ihtimal tutacaklar ya. Arkamda çok ev var. Neyse arkadaşlar, lazer tutmayın rica ediyorum. Eee Şükrü'nün pipisi versus Ferit'in. <laughs> Destroyer elli beş otuz dört hoş geldin. Hoş geldin. Edwolf V beş iki aydır. İyi yayınlar Ferit'im. iki ay. Bu arada çok saçma bir şekilde senin yayınların bende çok donuyor. Fakat sadece senin yayınında çok saçma I Q. Dona dona <laughs> kardeşim yani. Benim yayınlarım e, Türkiye'de en üst seviye bitrate'le, e, kaliteyle verdiğim için olabilir mi? Edwolf. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. E, kaliteyi biraz düşüre, düşürerek belki de yapabilir. Klibe mi bakayım? Oğlum harbiden lazer mi tuttular? Sikeceğim ya. Oğlum ben oyun oynarken falan bak. Kemal'i tutuyorlar. Kemal'e de zaten oyunu zor görüyor. Adamları gör görüyor. Zor görüyor.
Ben de olmasın ya. Hemen okuyalım. Metehan Q S C üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Metehan'cım. Hani ya ee, Veron Naos altı aydır. Of sen ya sikiyim ya. Bu arada boyu yetmiyor. Yetişmiyor. Lazeri yetişmiyor. Ne diyorsun? Ne güzel olmuş abim. altıncı ayımız kutlu olsun, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. altıncı ayın kutlu olsun. Çok sağ ol abi. altıncı ayımız kutlu olsun.
Abi inanılmaz ya.
Ne güzel. altı aydır. Ee, Veron Naos altı aydır. Of. Ay sikeceğim lazerinizi amına koyayım ya. Hello. Yetişmiyor dedim, sıçtım değil mi şimdi? Sikecekler, diskoya çevirecekler burayı. Ferit bir de o dürbünlü lazer. Ya dürbünlü lazerle salak salak konuşma Kemal ya. Ne yapıyor? sekiz x takıp mı lazer açıyor amına koyayım?
Evci izne çıktım. üç gün. Abi ortamdan ortama giriyoruz. Hangi A V M'ye girsem üstüme bir tişört alacağım, bir şey alacağım. Böyle yüzde elli indirimimiz var. Aa, ne, yani var da senin personel indirimin mi o yoksa mağaza indirimi mi? Yok abi, personel indirimi. Yanımda da Gizem diye bir arkadaşım vardı. Diyor ki yapmazlar normalde diyor. Bak altı yedi alışveriş noktasına gittiysem hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum. <laughs> Yani.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Amına
Ana evine lazer tutuyorlar.
Harbi lazer tutuyorlar. Biri kırmızı bir şeyler tutuyor.
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi hiç kıpırdama, hiç kıpırdama buluyorum amca camda.
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Amına koyarım, görüyorum bak seni. Amına koyarım seni inip. Kaçıyor kaçıyor piçe bak. Kaçıyor lan. Oğlum piçe bak. Oğlum yan mahalleden yapıyor bir de kaçıyor piç. Taşaklarımı açmışım burada ya.
Flower kesin.
Ya keşke gösterebilseydim size amına koyayım. <laughs> Depar attı pezevenk.
<laughs>
Ya perde de şu kadar açık ha alttan. Dur kapatayım ya, adam bütün malzemeyi görüyor.
Değil mi? Türkan abi aşağıdan yılan sarkıyor çocuk onun. <laughs>
Oğlum vurulma bak orada. Polisi ara. Pısık diye gitme şimdi canlı yayında. Nasıl var?
O rap şeyinden sonra Masaka gelmiştim amına koyayım.
Aslında lazer de onun.
Beyler Masaka geldi. <laughs> Hay Allah'ım ya. Tipe bak. Ya zaten.
Amcık sikerim belanı, kapatma perdeyi amcık.
Sana ne oluyor lan? Sana da mı tutuyorlar? Art.
Kapat amcaya bak.
Yavşak girer, da rol yapıyor orada.
Roleplay amına, hard R P amına koyayım.
<laughs>
R P God.
Ne?
Senin daireni nereden?
Vallahi ki, abi bak. bak, şeye.
Ne bak, Dur, bakıyorum.
Ben nasıl yayından mı kaldıracağım seni? Gösterirdim.
Dur bakayım bir. Nerede lan benim airsoft'um?
Kapat kamerayı abi, kapat kamerayı.
Çatışma çıkıyor airsoft'larla.
Dur bekle. Fotoğrafını atacağım abi.
Bana bak, inersem sikerim ben lan.
Pezevenge bak ya. <laughs> Ha bir de moda giriyor. Saklanıyor maklanıyor çıkıyor bir yerlerden. <laughs> Alacağım benim Nordovic midir nedir sniper yedi yüz F P S amına koyup çakacağım buradan şimdi.
Amına koyayım uyuyordum, ne bağırıyorsunuz ya?
<laughs>
Apartmana bak lan.
Oğlum aşağı şeyler sniperlar sarmış.
Nasıl sniperlar sarmış?
Soruyu indirecekler.
Baya in sarıya şey var şu an. <laughs> Lazer tutuyor herif.
Aa siktir. Aa.
Bir dakika, senin bu çektiğin yer apartman dairesi oğlum.
Evet abi.
Oradan da mı lazer tuttu?
Evet ben çıktım.
Kardeşim ben, be, oğlum benim gördüğüm karşı apartmanın altında koşarak sokağın yukarına çıktı elinde lazerle.
Yok.
Konum değiştirdim. Eve girmiş amına.
Konum değil. <laughs> Hay Allah'ım ya. Abi adres ver seni koruyalım. Eee. Teşkilat gibi herifler ya. İçeriden emanetlerin çıkma vakti gelmiş. Airsoft. Ya benim adres artık şey oldu. İf, ifşa king ya. Böyle gelen giden oluyor yani ama inmiyorum artık. E bir de Holmes burada. Akalar burada. Onur geldi abi. Neyse. Ne diyorduk lan en son?
En son yılanlar hakkında sohbet yapıyorduk.
Yılan hakkında konuşmuyorduk oğlum. Lazer tutuyor dedik. Bir şey anlatıyorduk o an.
Ha, alışverişlerde indirim kuponu.
Ha öyleydi yani. Hani Ankara'nın değişik bir büyüsü var. <laughs> Benim üzerimde mi diyeyim? Ne diyeyim ya? Çok şaşırmıştım o üç gün ya. Gittim mesela siklenmedim ya ben. Çok enteresandır. Hep anlatırım. Amerika'ya gittiğim zaman Amerikalı kızlar hiç bak ilgilenmiyordu bile böyle. Ha, ya, ya falan yapıyorlardı. Ama kardeşim Ankara'da da bambaşka bir aura oluşmuştu yani. Bu yüzden Ankara'ya taşınacağım.
Abi Ankara'da o var ama ya. Bana bile oluyor yani. Çok garip.
Bekleriz abi.
<laughs> Ya şimdi Ankara'da niye böyle bir şey var yani? Hani?
Bilmiyorum abi, Ankara'ya gidince bana bakıyorlar. Niye bakıyorlar anlam veremiyorum. Bize indirim falan yapmıyorlar da böyle bakıp gülümsüyorlar falan, en fazla oydu yani gerçekten.
Hoşgörülü ve hoşgörülü ve sevecen insanlarız Ankaralılar olarak.
Evet öylesiniz ya. Harbi Ankaralılar olarak öylesiniz ya. La bebe falan diyorsunuz ama. Ben çok eğlenmiştim o üç günlük Ankara işini. Hatta bir ara Ankara'yı da taşınmayı düşünmüştüm. Sonra dedim ulan şey tribi.
Bekleriz abi.
Ben denizsiz yapamam. <laughs> Var ya böyle tipler. Deniz yok etrafta. Pezevenk sanki her gün altına maya giyip kulaç atıyor şeyde.
He.
Deniz havası.
İstanbul Boğazı'ndan dal- dalıyor pezevenk sanki her gün. Beni deli ediyor o tipler acı.
Arkadaşlar, beni bitirmeye çalışan bazı insanlar var. Şu an like atarak ve bu videoyu farklı browserlardan izleyerek, farklı telefonlardan, internet kafelerden, anneannenize falan izleterek lütfen izlenmeyi arttırın. Lütfen like arttırın. Eğer bunu yapmazsanız on sekiz yıldır bu işe emek veriyorum. İlk aldığım, elime aldığım kamera kasetli bir kameraydı. Ama bu insanlar beni kaldıramıyor.